Bugüne kadar görmediğimiz, çiftçiye böyle desteklerin olunmadığı bir dönemden yeni bir döneme evrildi belediyecilik. Artık üretim neredeyse, çalışma, alın teri, emek neredeyse biz de orada olmaya gayret ediyoruz.
Denizli Büyükşehir Belediyesi olarak tarımın birçok alanında destekler yapıyoruz. Başkanımız Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun öncülüğünde. Bugün bordo bulamacı desteğiyle zeytinlerimiz, meyve bahçelerimiz, bağlarımız daha da bereketlenecek, ürünlerimiz bollaşacak.
Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımızın yapmış olduğu bu yardımdan dolayı kendisine çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten çiftçi olarak ihtiyacımız vardı. Bu ihtiyacımızı karşıladığı için kendisine minnettarız.
Bize verdiği desteklerden dolayı başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun.
Büyükşehir'in vermiş olduğu bordo bulamacına ihtiyacımız olduğu için Honaz Belediye Başkanı ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na çok çok teşekkür ederim.